Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Nagihan Hanım kanalına değerli takipçilerim. Arkadaşlar size çok pratik, evde yapabileceğiniz tantuni video önerimle geldim. İzleyin, yapın derim. Malzemelerimi söylüyorum. Burada iki tane tavuk göğsüm var. Tavuk göğüslerim de öyle çok küçük değildi. Bazen küçüklü büyüklü çıkabiliyor. Ee, iki tane tavuk göğsüm ama çok küçük doğradım. Bayağı bir küçük doğradım. Çünkü e, lavaşın içine sarıldığı zaman böyle patır patır hemen dökülmesin. İri oluşu biraz rahatsız oluyor insan yerken. Burada şöyle çorba kaşığına iki çorba kaşığı tereyağı. Bakın şöyle bir tutamdan fazla maydanozum. Böyle bir büyük dilimlenmiş domatesim. Bir tane de ince ince kıydım soğanım. Bunu kırmızı soğan olaraktan da kullanabilirsiniz. Benim elimde beyazı vardı. Beyazı kullanacağım. Burada bir tatlı kaşığından birazcık fazla ama toz kırmızı biberim, bir çay kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı kimyonum, bir tatlı kaşığı kekiğim, bir tatlı kaşığı da tuzum var. Ee, yağımı, sıvı yağımı da göstereceğim ne kadar koyduğumu. Hemen yapım aşamasına geçelim. Bakın arkadaşlar, böyle de lavaşlarım poşetin içinden çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet lavaşım var. Kaç tane sarabileceğim? Bakacağım malzememe göre. Evet, tavamın altını açtım. Şöyle arkadaşlar belli bir miktar yağ koyuyorum. Nereden baksanız gene şurada dört beş kaşık yağım vardır. Tavuklarım içerisine. Onları şimdi yağda çok güzel hızlı ateşte kavuracağım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim dedim. Bakın hızlı bir ateşte. Öbür gözümden aldım biraz, öbür gözüme bir şey oldu sanki. Böyle kısık yanıyor. Ön göze aldım. Şöyle tutaraktan kamerayı da göstereyim dedim. Küçüklüğünü gördünüz mü? Böyle küçük küçük doğradım. Şimdi kendi suyumla hızlı ateşte kavuruyorum. Aşama aşama göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın bayağı böyle suyunu çekti. Şimdi pişip pişmediğine bakacağım. Eğer pişmediyse şöyle bir çay bardağı kadar sıcak su ilave edeceğim ona. Ama önce hızlı ateşte tabii böyle bayağı suyunu çektirdik.
Evet, baktım pişmiş gibi bir şey olmuş ama şimdi ben bunu yağlı suyunu değerlendireceğim için biraz yağlı suyu kalsın istiyorum. Onun için şöyle küçük bir çay bardağımı sıcak su ilave ediyorum. Onunla biraz daha pişireceğim ve biraz suyunla bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bu pişmeye gelsin. İnanın e, tavuk dürüm de diyebilirsiniz, tantuni de diyebilirsiniz. Dışarıdakilerinden çok bir farkı yok. O kadar da lezzetli. Ne yaptığınızı, ne koyduğunuzu da kendiniz biliyorsunuz. Yani çok güzel bir lezzet, hem de çok bir pratik. Elinizde lavaş, tavuk varsa hemen yapın. Yoksa da bulunan e, malzemeler yapın, deneyin derim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni hangi ilden izliyorsanız bana like atar, abone olursanız çok memnun olurum. Benim videolarımı sonuna kadar izleyip, hatta hatta buraya kadar izlediyseniz güzelce bir yorum yazarsanız, videolarımda sosyal medyadan, WhatsApp üzerinden paylaşım yaparsanız çok memnun olurum. Şimdiden sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi birazcık şöyle suyunu hem azaltalım. Bir tık daha pişmesi vardı. Onu da pişirelim. Evet, bayağı piştiler. Suyunu da bayağı böyle çekti. Şimdi bu esnada tereyağısını koyuyorum. Tereyağı tadı kalsın. Kavururken koymadım, tadı gitmesin diye. Şöyle tereyağısını da bir erisin içinde bir lezzet karışsın. Evet, bakın biraz yağını şeyini suyunu bıraktım. Şimdi hemen tuzu, baharat çeşitlerimi ilave ediyorum. Onunla da şöyle bir taşım karıştırıyorum. Şöyle hemen bir dakika dönsün. O tavuk e, baharat sosunu içine alsın. Evet, içimiz hazır. Lavaşlarımı nasıl saracağımı, ne işlem yapacağımı göstereceğim şimdi. Ve içini beraber hazırladık zaten. Hemen yapım aşamasına da, sarma aşamasına diyelim, geçiyorum. Şu şekil. Şöyle bir güzelce, hani demiştim ya azıcık yağlı suyunu bırakıyorum diye, lavaşlarımızı hem ısıtmış oluyoruz hem azıcık da şöyle yağsından ona gezdiriyoruz arkadaşlar. Şöyle içini İsteğinize göre çok veya az koyun. Bu buna yeterli olacaktır. Hemen şöyle gelsin güzelce de domateslerimiz. Soğan seviyorsanız kesinlikle koyun derim. Kırmızı soğan da kullanabilirsiniz bu arada. Ben bol severim. Yeşilliklerimiz maydanoz. Hemen dürümümüzü şöyle çok güzel. Ben arkadaşlar şurayı da şöyle bir yağlayayım. Evet. Daha da tavuklar döküldü. Oh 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 akıyor bile. Şöyle arkadaşlar. Tantunimiz yemeğe hazırdır. Siz de yapın, deneyin derim. Sağlıklı kalın, musmutlu kalın.